Yazın habercileri, kurbağa sesleri. Sadece çiçekler değil. Kurbağalar da nasıl ses yapıyor? Şu anda çayın kenarındayım. Şuraya bak. Yarışıyorlar birbirleriyle. Wow. <laughs> Ve aynı zamanda görüyorsunuz, şuraya bakın bir. Allah Allah. Ne güzel. Güzelliğine, rengi, tatlılığına bakın. Şuraya bakın. Doğa bir başka. <laughs> Her yer, her yer çiçek, lale, papatya. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.